Bu Mavi nasıl bir kızdır?
İyidir Mavi. Hem de çok iyidir. Dobradır sonra. Yalan nedir bilmez.
Ha, bilmez. Yıllarca başka biriymiş gibi mektuplar yazmış ya kardeşime. Onun hapislik durumundan istifade edip kandırmış ya Ali'yi. Biz her şeyin farkındayız kızım. Abisinin intikamını almak için hususi tuzak kurmuş işte. Bir de beş yıldızlı otelde düğün yaptırttı. Damat olarak girdiği odadan sedyede çıktı kardeşim. Vicdansız canavar. Takmış bıçağı.
Öldü mü? Katil mi oldu Mavi?
Vallahi ucundan döndü. Ama olay polise intikal etti artık.
Vallahi billahi bilmiyordum. Ben Mavi öyle bir çocukla konuşuyor sanıyordum. Düğünden sonra öğrendim.
Vallahi orasına polis karar verecek bacım. Ustan söyledi. Maviyle aranızdan su sızmıyormuş. Yediğiniz içtiğiniz ayrı gitmiyormuş. Şimdi ben nereden bileceğim beraber plan yapmadığınızı? Ha? Olay ortada işte, bariz yardım yataklık.
Vallahi billahi bilmiyordum. Ben Mavi öyle bir çocukla yazışıyor sanıyordum. Nikahtan sonra öğrendim. İki gözüm önüme aksın.
Tamam bacım tamam. Sakin ol, ben sana inandım. Ha, İnşallah polis de inanır.
Nikahtan sonra kulağıma söyledi. Abimi o öldürdü dedi. Ama ben nereden bileyim böyle bir şey yapacağını?
Ha işte ya. Böyle bir bir anlat karakolda da. Yıllarca plan yapmış. Bile bile evlendi de. İşte o zaman senin suçlu olmadığını anlarlar zar.
Yok olmaz. Mavi benim arkadaşım. Aleyhine konuşamam.
Ya ne arkadaşı bacım ya? Ne arkadaşı? Ya cinayete teşebbüs diyorum. Hem de tam teşebbüs. Vallahi biz aile olarak adalet yerini bulsun istiyoruz. Eğer bize yardım edersen karşılıksız da bırakmayız. Sen ne kazanıyorsun burada? Ha? Ayda bin lira alıyor musun? Bak, ben senin bir senede kazanacağın parayı bir seferde senin eline canlı canlı sayarım ben.
Bir de para mı alacağım? Ya sen ne diyorsun?
Büyük suç diyorum. Ne diyeceğim? Bak hapis yatmasan bile siciline işlerler. Patron tutar mı seni burada? O zar zor kazandığın üç kuruşu da kaybedersin diyeyim. Hadi Mavi'nin gözü döndü. Onun hayatı kaydı artık. Peki sen niye arkasından yuvarlanacaksın ya? Ha? Niye yuvarlanacaksın arkasından?
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.